Selamünaleyküm değerli dostlar. Hepiniz yepyeni bir derse hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde harflerin sıfatlarını işlemeye başlayacağız. Tabii ki bundan önceki derslerimizde tecvid ilminin tanımını, konusunu ve gayesini konuşmuştuk. Orada tecvid tanımını yaparken İbnül Cezeri rahimehullah demişti ki: "Et-tecvidu huve i'ta'ul hurufi hakkaha ve min kulli sıfetin ve müstehakkaha." Yani her bir sıfattan hakkını ve müstehakkını vermektir demişti. Orada bizler hakkını derken sıfatı lazime ve müstehakkını derken sıfatı arızalarını işte vermektir demiştik. Orada bize böyle biraz yabancı gelmişti. Acaba işte sıfatın hakkını ve müstehakkını ne demek, ne anlama geliyor? İnşallah bundan sonraki derslerimizde bunları işleyeceğiz. Tabi harflerin sıfatları ikiye ayrılıyor. Bir sıfatı lazime, iki sıfatı arıza. Bizler sıfat-ı arızanın ne anlama geldiğini şimdi bahsedelim. İlerleyen derslerimizde sıfat-ı arızayı tafsilatlı bir şekilde işleyeceğiz. Sıfat-ı arıza harfin zatında herhangi bir değişiklik meydana getirmez. Dolayısıyla sıfat-ı arızalar terk edildiği zaman veyahut da değiştirildiği zaman lahn-ı hafi dediğimiz gizli hatalar meydana gelir. Mesela işte ilerleyen derslerimizde iklaptır, işte fer'i medlerimiz olsun, ihfa olsun, izhar olsun, bunları yerine getirmediğimiz zaman gizli hatalar ortaya çıkacaktır. Yani sıfat-ı arıza harfin zatında herhangi bir değişiklik meydana getirmez. Dolayısıyla değişiklik meydana getirmediği için de bir kimse bunları terkinde veyahut da değiştirilmesinde lahn-ı hafi dediğimiz gizli hatalar meydana gelir. Bunlar küçük hatalardır. Mesela bir kimse namazda lahn-ı hafi yapsa namazı bozulmaz. Yani mana da bozulmaz, anlam da bozulmaz. Dolayısıyla namaz bozulmamış olur. Sıfat-ı lazimenin tanımında harfte mutlaka bulunması gereken ve harfin zatını oluşturan sıfatlardır. Yani bizler harfin kendisiyle alakalı eğer yanlışlar yaptığımız zaman ne olacak? İşte anlam bozulacak, sonra mana bozulacak. Dolayısıyla namaz da bozulmuş olacak. İşte bizler o yüzden dolayı diyoruz ki eğer bunun değiştirilmesinde veyahut da terk edilmesinde lahn-ı celi, yani büyük hatalar meydana gelir. Mesela kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak, değil mi? Bunu malumlarınız biliyorsunuz. Min şerri ma halak demediniz, halak dediniz. Ne oldu? Bak ha'yı ha olarak okuduğunuz zaman yarattı, tıraş etti manası oluyor. Dolayısıyla namaz bozulmuş oluyor. Değerli dostlar, sıfat-ı lazimeyi mümkün mertebe elimizden geldiği kadarıyla, yani ne olursa olsun dikkat etmemiz gerekiyor. Ama sıfat-ı arızalar için bizler bunu demiyoruz. Ama elimizden geldiği kadar da sıfat-ı arızaya dikkat etmemiz gerekiyor. Sıfat-ı lazimeler için biz bunu demiyoruz. Sıfat-ı lazime bizim için olmazsa olmazımızdır. Dolayısıyla Bizler sıfat-ı lazimeye hakiki manada riayet etmemiz lazım. Harflerin nereden nasıl çıktığını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Peki harflerin sıfatları bizim ne işimize yarayacak? İşte aynı mahreçten çıkan harflerin işte birbirinden ayrıldığını inşallah göreceğiz. İşte harflerin kuvvetli mi, zayıf mı olanları bileceğiz. Femi muhsin, yani güzel okumak, güzel okuyuşlu, güzel okuyuşlara haiz olmak istiyorsak, sahip olmak istiyorsak bizler harflerin sıfatlarını çok iyi şekilde bilmemiz gerekiyor. Şimdi sıfat-ı lazimenin tariflerine geçelim. Değerli dostlar, cehr ne demek? Cehr, harf hareke ile söylendiğinde mahreçte aralık kalmayıp nefesin hepsi veya çoğu tutularak sesin aşikar olmasıdır. Yani burada sesimiz aşikar olacak fakat nefesimizi bizler hapsedeceğiz. Peki buna haiz olan kaç harfimiz var? 18 tane harfimiz var. Evet, okuyalım. İşte La harfimiz, La, Lam harfimiz, Kaf, Vav, Ra, B, Zat, Elif, Zel, Zel, Gayn harfi, Z harfi, Cim, Nun, Dal, Mim, Da ve Ayn harflerimiz, yani toplam 18 tane harfimiz var. Peki bu 18 tane harfimizi bizler akılda kalıcı tutmak için kıraat alimlerimiz, Allah onlardan razı olsun, Zillu kavin rabulun iz gaza cündün muti' demişler. Yani bunun anlamına baktığımız zaman itaatkar bir ordunun savaşa çıkması, kuvvetli bir dostun himayesi demekmiş. Dolayısıyla bizler bu şekilde kafamıza kodlayabiliriz. Peki bizler cehri nasıl anlayacağız? Değerli dostlar, bu 18 tane harfe üstün, esre ve ötre harekelendirmesini vereceğiz. Ve verirken elimizi ağzımıza yanaştıracağız. Mesela za, zi, lu, le, li, lü dediğimiz zaman nefesimiz dışarı doğru çıkmayacak. Şimdi gelelim hems sıfatına. Hems ne demek? Harf hareke ile söylendiğinde mahreçte aralık kalıp nefesin akmasıdır. Yani bu hems cehrin tam tersi, tam zıttı. Harfleri 10 tanedir. Fehassehu şahsun sekettir. Bunun da harfleri 10 tanedir. Kıraat alimlerimiz bu şekilde kodlama yapmışlar. F harfi, H harfi, S, H, Şın, H, Sad, Sin, Kaf ve T harfleridir. Peki bizler bu harflerin hems olduğunu nasıl anlayacağız? Harfleri harekelendirme yapıyoruz. Mesela F, Fi, Fü harfi harekelendirdiğimiz zaman nefesimiz aktı. İşte cehr ve hemsi bizler bu şekilde tarif ediyoruz. Hemse ne dedik? Nefesimiz dedik, akıtacağız dedik. Peki cehre ne dedik? Nefesimizi hapsedeceğiz. Değerli dostlar, şimdi gelelim şiddete. Şiddet ne demek? Harf sükun ile okunduğu zaman sesin asla akmamasıdır. Harfleri 8 tanedir. İşte elif harfi, cim harfi, dal, kaf, B, B, Kaf ve T harfleri. Bizler bunları kısaca ecin, katlin, beket olarak kodluyoruz. Peki manası ne demek? Kat ismindeki kimseyi ağlar buldum manasındadır. Yani bunlar sert harflerdir. Peki bizler bunun şiddet sıfatı olup olmadığı, harflerimizin şiddet olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bu harflerimizi sükun ile yani cezim ile okuduğumuz zaman sesimizi ne yaptık? Akıtmadık. Mesela ec, E'yi E'ye birleştirelim. E, E'yi cim'e birleştirelim. Ec, E'yi D'ye birleştirelim. Ed, E'yi K'ya birleştirelim. Yani burayı hep her harfimizi sırasıyla cezimleyelim. Sükun haline getirelim. Sükun haline getirdiğimiz zaman göreceğiz ki ses akmayacak. Ec, ed, ek, et, eb, ek, et mesela, değil mi? Sesimiz akmadı. Sesimiz hemen kesildi. Şimdi değerli dostlar bizler rihvete geçiyoruz. Şiddetin tam tersi rihvettir. İslam alimlerimiz şiddet, bundan gerisi rihvet demişler. Rihvet rahavetten geliyor değerli dostlar. Peki ne demek? Harf yine aynı şekilde sükun ile okunduğunda sesin kemaliyle akmasıdır. Bunlar 15 tane olup şiddet ve beyni harflerinin gayrı olan harflerine biz ne diyoruz? Rihvet diyoruz. Mesela hangi harflerimiz? H harfimiz, H harfimiz, Sin harfimiz, sonra H, Z, Şın, Sad, H, Z, Vav, Vat, Gayn, F, Y, F ve Zel harfidir. Değerli dostlar, bizler bu harflerimizi sükun ile okuduğumuz zaman ne olacak? Bu harflerle sesimizi ne yapacağız? Kemaliyle akıtacağız. Mesela örnek verecek olursak mesela F, Ez, bakınız ses aktı. Buna en güzel örnek Besmele'nin ilk harflerinde vardır. Mesela bis derken bak Bismillahirrahmanirrahim derken bak bis, bis oradaki sin harfi rihvet yani rehavet harflerimizden olduğundan dolayı biz ne yaptık? Sesimizi <clears throat> akıttık. Yani şöyle okumuyoruz. Bismillah, Bismillahir dediğimiz zaman ne yaptık? O sin harfinin hakkını tam vermemiş olduk. O zaman nasıl okuyacağız? Bis, bis veyahut da mesela eh, es, eh, el değil mi? Eş, es, eh, ez ne yaptık? Bunlardan sesimizi akıttık. Şimdi gelelim beyniye harflerine. Beyniye harfleri değerli dostlar şiddet ve rihvet arası bir sıfattır. Harfleri lin ömer yani lam, nun, ayn, mim ve ra harfleridir. Bu harfler sakin telaffuz edilirken sesin harfle beraber ne tamamen akması ve ne de tamamen hapsolmasıdır. Yani rihvetten şiddetin ortasında.
Buna örnek verecek olursak mesela Fatiha suresinin başına Elhamdü derken bakınız orada lam ve mim harfleri cezimlidir. Akıpla akmam arasında okudum. Elhamdü, elhamdü, elhamdü. Bakınız ne rihvet yaptım ne şiddet yaptım. Yani beyni yapmış oldum. İkisinin arasında bir okuyuşla okumuş oldum. Elhamdü dersem ne olur? Şiddet yapmış olurum. Bir sonraki dersimizde isti'la harflerimizle devam edeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.